Selamlar arkadaşlar. Bugünün konusu kara büyü. Animelerde yer alan kara büyücüleri listeliyorum. Şimdi hemen videoya geçeyim. İyi seyirler. Kara büyü kullanıcıları animelerde her zaman aşırı derecede havalı olmuştur. Şimdi birkaç farklı animeden farklı karakterleri bir araya getireceğim. İlk olarak Fairy Tail'dan Zeref Dragneel en güçlü kara büyü kullanıcısı ve aynı zamanda Acnologia'nın da yaratıcısı olarak karşımıza çıktı. Yu Yu Hakusho serisinden Hiei de kara bir ejderha gibi güçlü bir iblis olan kara büyü kullanıcısı. Bastard serisinin ana karakteri çok sağlam bir büyücü olan Dark Schneider de kara büyülerin ustası. Medusa Gorgon, Soul Eater serisinden bir kara büyü ustası. Ayrıca kendisi Death Weapon Master Akademisi'nde bir öğretmen. Puella Magi Madoka Magica serisinde Homura Akemi zaman manipülasyonu yeteneklerine sahip bir sihirbaz. Bir dönem izleyip bıraktığım ReZero animesinden Echidna, kara büyülerin ustası ve cadıların kraliçesi olarak biliniyor. How Not to Summon a Demon Lord serisinden Diablo bir M M O R P G'deki en güçlü karakter olan Diablo'nun bedenine hapsolmuş bir iblis. Akira Fudo Devilman serisinden iblis güçlerini kontrol eden ve karanlık büyü kullanabilen bir anti kahraman. Freed Justin, Fairy Tail serisinden kara büyü ve kısıtlama büyüsü kullanabilen güçlü bir büyücü. Yu Yu Hakusho serisinden Toguro, iblis güçlerine sahip olan ve karanlık enerjiyi manipüle eden bir karakter. Bleach serisinden Ulquiorra Cifer, karanlık enerjiyi manipüle eden ve gölgelerle savaşabilen bir Arrancar. Death Note serisinden Ryuk, insanların ölümünü yazdığı bir defter olan Death Note'u kullanarak kara büyü benzeri yeteneklere sahip bir Shinigami. Yami Yugi yani Atem, Yu-Gi-Oh serisinden güçlü bir Pharaoh ruhunu barındıran ve karanlık büyü ile desteklenen bir kart dövüşçüsü. Kurona, Soul Eater serisinden karanlık büyülerin yanı sıra Black Blood adı verilen özel bir maddeyi kullanabilen bir karakter. Ayrıca Black Clover'da Black Bulls'un kaptanı Yami de Light Magic'in tersi olan Dark Magic kullanıcısı. Kılıcı aracılığıyla yaptığı saldırılar kara büyü barındırıyor. Rias Gremory High School D X D serisinden Şeytan Lord'unun kızı ve kara büyülerin ustası. Yuka Ichihara X-Holic serisinden kara büyü ustası olan bir cadı. Yine Black Clover'dan Megicula, kara büyünün gücünü kullanan ve büyüklük arzusuyla hareket eden bir şeytan. Buraya ekleyebileceğim daha fazla karakter var elbette ama sanırım bu kadarı yeterli olur. Sizin favori büyücünüz kim? Yorumlarınızı bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.